Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size polikistik over sendromunda nasıl kilo verilir ve nasıl bir diyet programı uygulanmalıdır bu konuyu anlatacağım. Polikistik over, biz kadınlarda yumurtalıkların normal çalışmasını engelleyen hormonal bir hastalıktır. Polikistik over rahatsızlığımız varsa aslında bazı belirtilerle bu hastalık kendini göstermektedir. Saçlarımızda seyrelmeler oluyorsa, saç dökülmesi yaşıyorsak, yüzümüzde her zamankinden çok daha fazla akne oluşuyorsa, vücudumuzda tüylenme arttıysa ve adetlerimiz düzensizse, yani hiç adet olmuyorsak veya olmamız gereken normal aralıktan çok daha geç adet oluyorsak maalesef polikistik over rahatsızlığımız olabilir. Ve göbek bölgesinde fazla kilo probleminiz varsa, kilo vermekte zorlanıyorsanız bunu belirleyebilmek adına mutlaka kadın hastalıkları uzmanıyla iletişime geçmelisiniz. Polikistik over rahatsızlığı maalesef insülin direncini tetiklemektedir. Çünkü göbek bölgesindeki yağ oranının artması maalesef insülin direncini tetikler. Yumurtalıkların etrafındaki yağlanma polikistik over rahatsızlıklarını ve hormonal rahatsızlıkları tetiklemektedir. Bu yüzden özellikle de biz kadınlarda iç yağ oranımızın, yani göbek bölgesindeki yağ oranımızın azalması ve normal değer aralığına gelmesi çok önemli. Peki polikistik over rahatsızlığımız var, insülin direncimiz tetiklendi. Nasıl mı beslenmemiz gerekiyor? İşte ilk yapmanız gereken en önemli adım glisemik indeksi düşük besin seçimi yapmak olmalı. Yani biz bir meyve tüketeceksek bu bir muz gibi glisemik indeksi yüksek, yani kan şekerinde hızlı yükselmeye ve düşmeye sebep olacak besinler yerine daha elma gibi, daha çilek gibi şeker oranı düşük meyvelere yönelmeliyiz ve bu besinleri tüketmeliyiz. Bir beyaz makarna gibi, beyaz undan yapılmış bir makarna gibi gene kan şekerimizde hızlı değişimlere sebep olacak bir besin tüketmek yerine esmer veya tam buğday unundan yapılmış bir makarna glisemik indeksi düşük olduğu için göbek bölgesindeki yağ yakım sürecinizin hızlanmasına yardımcı olacaktır. Bu yüzden glisemik indeksi yüksek besin tüketiminden lütfen uzak durun. 2. İnsülin direncimiz tetiklendi ve polikistik over'ımız var. Yapmamız gereken diğer önemli adım yeterince su içmek. Çünkü biz yeterince su içmediğimizde gün içerisinde daha fazla yemek yeme ihtiyacı duyuyoruz. Aslında su içtiğinizde iştahınızı çok daha rahat kontrol altına alabilirsiniz ve daha hızlı kilo verebilirsiniz.
Biz göbek bölgesindeki yağ oranını düşürmeliyiz ki hem insülin direncimiz normalleşsin hem de polikistik over sendromunda polikistik over rahatsızlığımızın iyileşme sürecini kolaylaştıralım. Bu yüzden hemen kilomuzu 33 ile çarpıp günlük içmemiz gereken su miktarını belirlemeliyiz. Ve istersek saat başı birkaç bardak su içerek veya günlük içmemiz gereken miktarı tam olarak tamamlayabilmek adına veya şişeleri gözümüzün önüne dizerek bu şişeleri bitirmeden günü kapatmamalıyız. Lütfen su tüketiminize çok fazla dikkat edin. Yapmamız gereken üçüncü önemli bir adım ise kilo vermek. Kesinlikle kilo vermelisiniz. İnsülin direncine yönelik bir diyet yapmalısınız. Bu sayede polikistik over'ınız da iyileşecektir. Bu arada kendiniz dikkat ettiğiniz halde kilo veremiyorsanız bir uzmandan mutlaka destek alın. İnsülin direncine yönelik size özel hazırlanmış bir diyet programıyla istediğiniz kiloya hem daha kısa sürede ulaşır hem de hastalığınızın iyileşme sürecini kolaylaştırabilirsiniz. Bu arada benimle çalışmak isterseniz iletişim bilgilerimizi de videonun altında paylaşıyor olacağım. Beni arayarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Evet, polikistik over sendromunuz varsa günlük besin seçiminde mutlaka lifli besinleri tercih etmeliyiz. Çünkü lifli besinler midemizde daha uzun süre kalır, bizi uzun süre tok tutar ve kan şekerimizi dengeler. Çabuk acıkmamızı önler. Gün içerisinde kontrollü kalori alacağımız için de kilo verme sürecimiz kolaylaşır. İnsülin direncindeki en önemli faktör kan şekeri düzensizliğidir. Bu yüzden de bizim kan şekerini dengede tutacak besinlere ihtiyacımız var. Bunlar tahıl grupları, kara buğday, kinoa, yulaf, sağlıklı yağlı tohumlar, keten tohumu, ceviz, fındık, badem gibi kuru yemişler, aynı zamanda sebzeler. Bunlar lif açısından zengin besinlerdir. Kuru baklagiller, kuru fasulye, nohut, mercimek, maş fasulyesi. Bunlar lif açısından zengin olduğu için kan şekerinizi dengede tutar. Lütfen bu yüzden de normal pirinç yemek yerine basmati pirinç tercih edin. Veya normal pirinç pilavı yemek yerine bulgur pilavı tercih edin. Kan şekerinizi dengede tutun ve kolayca kilolarınızdan kurtulun. Polikistik over'a yönelik, insülin direncine yönelik yapacağımız diyet programımızın proteinden zengin, basit karbonhidrattan fakir ve lif açısından zengin olması gerekiyor. Lütfen bu doğrultuda programlar uygulayın, daha etkili sonuç alacaksınız. Yemeklerinizi yaparken kızartma gibi besinin glisemik indeksini yükseltecek pişirme yöntemleri yerine fırında, ızgara, haşlama, buğulama gibi pişirme yöntemlerini değerlendirin. Bunlar çok daha sağlıklı pişirme yöntemleridir. Balık yapacağınız zaman omega 3 çok faydalıdır. Kilo verme sürecini hızlandırır. Ama bu balığı kızartma yaparsanız glisemik yükü artabilir.
Bu yüzden balığı lütfen buğulama veya fırında yapın. Sağlıklı besinleri sağlıklı formlarda tüketin ki vücudunuz bu besinden maksimum fayda sağlayabilsin. İnsülin direncimiz tetiklendiyse yapmamız gereken diğer önemli bir adım ise işlenmiş gıdaları, glikoz şurubu, mısır şurubu içeren besinleri, paketli gıdaları yani abur cuburları hayatımızdan kesinlikle çıkartmamız gerekiyor. Çünkü glikoz şurubu, mısır şurubu insülin direncini tetikler, kilo verme sürecini zorlaştırır. Abur cuburlar yedikçe yeme isteğimizin uyanmasına sebep olur ve maalesef göbek bölgesinde yağ olarak depolanacağı için kilo vermemiz güçleşir. Yani hem insülin direncinden kurtulamayız hem de polikistik over rahatsızlığımıza yardımcı olamayız bu süreçte. Eğer bu rahatsızlıklara sahipseniz lütfen paketli gıda tüketimini bırakın, sağlıklı besinler tüketmeye çalışın. Yaptığınız market alışverişlerini, seçtiğiniz gıdaları, aldığınız gıdaları bu yönde mutlaka değiştirin. Evde kendiniz için yeni bir beslenme düzeni oluşturun. Biz göbek bölgesindeki yağ oranını düşürmeliyiz dedik. Göbekte yağ yakan en önemli besinlerden bir tanesi de yoğurt. Kalsiyum içeriği sayesinde göbek bölgesinde yağ yakımına ve insülin direncinin dengelenmesine yardımcı olur. Bu yüzden de yoğurt kürlerini yapmayı da ihmal etmeyin. Sizinle bir tane yoğurt kürü paylaşmak isterim. 4 yemek kaşığı kadar ev yoğurdunuzun içerisine 1 tatlı kaşığı toplamı kadar zencefil, zerdeçal, karabiber ve çeyrek limon suyu ekleyerek ara öğünlerinizde tüketebilirsiniz. Veya akşam yemeğinden sonra yemek yeme ihtiyacı duyuyorsanız akşam yemeğinden sonraki ara öğününüzde de değerlendirebilirsiniz. Hızlı ve etkili sonuçlar almanızı kolaylaştıracaktır. Kilo vermenin diğer bir kolay yolu da yürüyüş yani egzersiz yapmaktır. Özellikle göbek bölgesine yönelik yapacağınız antrenmanlar sayesinde bölgesel yağ yakımınızı hızlandırabilirsiniz. Biz uyguladığımız diyet programlarıyla %70 sürece destek oluyoruz. %30'luk kısmını ise yaptığınız gün içerisindeki hareketler ve egzersiz programları oluşturuyor. Yaptığınız spor sayesinde günlük harcadığınız kalori miktarı artıyor ve vücudunuzda serotonin salgılanıyor. Kendinizi daha iyi ve dinç hissediyorsunuz ve aynı zamanda emeğinizin karşılığını alabilmek adına spor sonrası yediklerinize daha fazla dikkat etme ihtiyacı duyuyorsunuz. Bu yüzden her gün 10.000 adım düzenli atmaya çalışın lütfen. Evet, bugün sizlere polikistik over sendromunda nasıl beslenmeniz gerektiğini anlattım. Sizin de bu konuyla alakalı sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorularınızı yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Bu arada kanalıma eklediğim videolardan haberdar olabilmek adına kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.